Herkese selamlar arkadaşlar. Biz ekiple aramızda LoL oynadığımız zaman sayımız 5'i geçtiğinde tabii ki diğerlerini dışlayıp 5 kişi girmeye devam ediyoruz. <laughs> Şaka şaka. Tabii ki bir özel oda kurup aramızda vs atıyoruz. Her zaman yapıyoruz bunu. Bir de kayıt alıp yapalım dedik. Ve bu videoda onun sonucunda ortaya çıktı. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız bu arkadaş bu tekerlekli sandalyeden kurtulmuş olacak. Onu kurtarmak istiyorsun değil mi? Neyse, iyi seyirler. <laughs>
Bunu sırf yani sen şimdi gidersin İbneliğini alırsın diye bana. Şimdi Mehmet'in çok güçlü olduğu ikinci çardağı banlayalım. Ulan ya kanka var ya gidip Kayn falan oynayacaksın değil mi lan İbne ya.
Ben ne banlasam ya.
Çar kalmadı ki senin oynayabileceğim Mehmet.
<laughs>
Lan hayır! Hayır! Mehmet kartopu gir kanka. Ben girmiyorum ama ben girmem çünkü.
Ben niye giriyorum ya? Bu arada Volibear'ın bir numaralı counter'ıymış Çar. Öyle gördüm.
Ne? Lan böyle hoppidi hoppidi yapar oğlum, ona manyak mısın?
Aynen. Bir de bir Çar suikastçıydı, bunu dövüşçü yapmışlar, hayır.
Ha ben gülüyorum çıkan bir işim çıktı ya. Oyunu bitirme olur mu kanka ya? FF ver.
<laughs>
<clears throat>
Lan ne yaptın?
Bittin dostum.
Hah, düzeldi.
Bir sıkıntımız var. <laughs> Lan hayır FF attım ya.
Lan basıldık. Tamam, ilk kan gel. Ama ilk...
İlk kan lan gel.
Alt F4 atın ya.
Kaçma.
Neyse kes de kurtul bari.
Niye böyle oldu ya?
Ya Mehmet dur, internet kafede full grafik açmışım.
Ulan 5 tane pot aldım lan, gel buraya gel.
Mehmet internet kafede full grafik açmışım, 10 FPS oynuyorum. Şimdi sıçtın dostum.
Bittiniz lan siz.
<laughs> Sıçtın. Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Öldün Eren.
Ya Mehmet odaklanamadım ya. Vallahi grafik falan FPS sıkıntı.
Lan bırak.
Şimdi Mehmet'e buradan bir tebrik mesajı göndereceğiz bekle. Mehmet kardeşim. Yiğitçe bir savaş oldu. Mertçe bir savaş oldu.
<laughs>
Kazandın. Buradan tebrik ediyoruz. Ama ben 70 kilo adamdan dünya şampiyonu da olsam dayak yemem kardeşim. İstiyorsan Real'de vs gel lan.
Loser'la Sofli Sufli ile loser kim beyler?
<laughs> Sufle.
Oy. O zaman ben troll bir şampiyon alayım eğer. Hayır hayır.
Arkadaşlar o zaman ben de troll bir şampiyon alıyorum.
Tamam abi.
Hadi bakalım.
Al sana bir kaya, nereye dayarsan daya.
Hayda bu takımdan ne lan?
Oy beyler. Tam TR meselesi bu ne ya?
<laughs> Hasan var ya, bu oyunu kazan kardeşim senin evine baklava göndereceğim.
Antepli adama baklava mı yolluyorsun?
Back to me.
Oy.
Çevireceksin. Ters. Çevireceksin.
Ne yollayayım Hasan? İstersen daha büyük bir şeyler de yollayabilirim.
I am the top.
Kata kaç ka?
İlk defa oynuyor.
Yasuo'nun counter'ıyım ben.
İsmim İbrahim Yılmaz.
Oy Mert.
Ama beyler tutuştura öldüm, öldürme adamı.
Skill'den sonra geliyor.
Ulan gerizekalı.
Ne oğlum Katar.
Ya kanka benim bu adamlar ne ya böyle benim?
Lan be.
Oy.
Ya beyler ya.
A few moments later.
Siz daha combo yer bir sonraki maça saklayın.
Ya oyunu bitirmeyi unutmasaydık yapardık da.
Malphite öyle.
Oh my god. Doğru ya.
Başaramadık abi.
Hasan var ya, bu oyunu kazan kardeşim senin evine baklava göndereceğim.
Ya niye niye?
Düşünüyorum.
Abi hem çete şey yazıyor bak. Hem çete ilk başta yazdığını yazıyor, sonra bir de şey al diyor.
<laughs> Bir şey söyleyemiyorsun. Niye konuşuyor o zaman? Bir şey söylemiyor, konuşuyor.
Anladın sen onu.
Evet gibi.
Yani Yumi'si ya.
Ya oğlum bir de İban aldı tavşan geçiyor bu adam. Ben şaka yapmıştım.
Mert bana binecek kanka.
Adam isimleri karıştı.
Geçmiş olsun.
Ben sana ne bileyim.
Bende de savaş makinesiyle Zebani Nasus var.
Kaslarıma bakın.
Bende de sadece X var, başka yok yani. Savaş makinesi bile bu.
Terbiyesiz herif.
Oğlum bizde dalacak adam yok.
What the fuck? Gay.
Ben bunların troll olduğunu düşünmüyorum.
Ben gayet hardcore oynuyordum. Niye öyle dedin ki Hasan?
Bunlar Amerika'nın oyunu.
Ya bir siktir git ya.
Al Mert bitkinlik. Of Mert harikasın.
Abi çok iyisin.
Öyleyim Mehmet, teşekkür ediyorum. Öldüm Mehmet.
Ya bu ne boktan bir oynayış.
Mehmet skininden geçsene W'sun ya. Allah kahretsin seni ya.
Mehmet'i kurtarmaya çalışıyorum.
Kurtuldun mu? Mehmet kurtuldun mu? Bakayım. Evet. Aslanım benim kurtulmuş ya.
Riven'ı başka oynuyor ya.
Lar W attırmadı adam.
Oynuyor. Yani Nasus değil Riven taşıyacak.
Oy. Casping Baba Pro hop birden beklenmeyen bir ulti.
Birden. Birden <laughs> oy aslanım evet ya iş biliyordum. Orospu çocuğum ben! Oğlum ya ben niye küfür etmek zorundayım her zaman?
Olur
Mehmet insene içimden bir şey yap kardeşim.
Yani, oğlum sağ tıkı nasıl dojlatayım sana?
Hiçbir şey yapmıyor ya. <laughs> Dojlat bir şekilde evet.
Adamın önünde mi durayım? Bloklayayım mı Dead by Daylight'teki?
<laughs> Bir şey.
Dur abi geçme. <laughs> Dur kardeşim geç.
Oy birbirini şey yapıyorlar.
Ah!
Mert bak onlara vurunca 7 can geliyor görüyor musun?
Neyse beyler. <clears throat> Bekleyin. Ben burada kasılıyorum.
Neyse beyler biraz bekleyek ya.
Aman okudum. Tek atma build'i kasacağım ben. Hadi.
Ya.
Olamaz Hasan, şimdi ne yapacağız? Olamaz. <laughs>
Canım mı var? <laughs> Ne yapacağım?
Mert oyna, hiç korkma. Korkusuz ol.
Ben varken bu hayatta hiçbir şeyden korkma.
Erkek meme.
Ya abi saldırı hızım zaten yok benim.
Lan Mert oraya gidersen giremem ama kardeşim.
Lan üf üf üf.
Ultin var mı? Oğlum gireriz aslında, gireriz gir. 66 Yozgat. Tamam Murat.
Ah be, vuramadık.
Mert vur kardeş. Mert vursana kardeş.
Evet Q'yu yanlışlıkla duvara attım. Onu öldür.
Kediyi
Hayır. Eren tek yap.
dur dur. Anlaşacağız. Dur.
Eren git mustek yap.
Dur.
Eren tek yap.
Anlaşacaktık ya.
Evet arkadaşlar, ben sezon 11, sezon 2, sezon 6 değil ya, Nasus birinci
6.
Sezon 16. Lan Q'yu kaçırdım.
Lan niye ben W attım? E atıyordum.
<laughs>
Abi çok tilt bir oynayışım var. Farkında mısınız beyler? Kaçlar kaçın. İşte yok mu ya hiç ya? Korkan yok mu bunlar? Allah aşkına ya.
Ya baksana şuna. Senden kim korksun?
Ölme. Ölme kral dur. E gelecek.
Lan X Crosshair adına.
Can lazım can.
Ya İbo niye bana sövüp duruyor? Ben de bir şey söyleyeceğim adama ya. Eren.
Wow.
Ya oraya bastım var ya.
O zaman yapacak bir şey yok.
Evet kes.
Bir tane olsa da full.
Evet ben doğana kadar dayan. Ben doğduğumda git intihar saldırısı yap. İtem bitir. Arkada ilahıya vurun. Beyni beyni.
Ya oğlum. Full koldum ya.
Yetmedi.
Tek attı hemen piç.
Oğlum var ya aslında kuleye vurmasalar adamlara vurmayacaksınız.
<laughs>
Arkadaşlar ölüyoruz.
Abi
Farkında mısınız ya?
Ölek artık bir zahmet. Verdiğim can da yetmiyor.
Oğlum Eren'in kastığı bu ne boktan bu ya vurmuyor. Arkadaşlar rica etsem maçı bitirmez misiniz?
Ya.
Nasıl
Hadi bakalım bizim takım.
Yani şimdi
Abi Anıl senin var ya, sana kurban olayım ben. O ne güzel açar.
Ne aldı acaba <laughs> çok merak.
Git yetenek kızı AP falan çıktı lütfen ne olur.
saldırı hızı yeterlidir arkadaşlar.
Ya öyle yapma işte ya.
Ne bileyim belki keseriz ne olur. O.
Aha ölüyor lan.
ya o.
<laughs>
Aa gel lan buraya.
Rammus olmasa iyiydi de.
<laughs>
Öl lan öl. Ah.
Ya cana gel. <laughs> Kuş atarken ağzıma soktular kuşu.
Vur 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 Mehmet vur.
Ya abi full yatıyor.
Vur Mehmet vur. Kule altına götürmeyeydin.
Lan oğlum. Adamlar kafadan çarpacaktım. Hepsi bir anda kaçtı amına koyayım. Sen niye sıçrattın amına koyayım?
Bir de bariyer girdim Rammus'a, ne güzel değil mi? Öldünüz. Çık.
Lan Rammus'tan steak geldi.
Kar topunu öldük anasını satayım.
W'sunu attı da bir şey kalmadı, oynarsın.
Şunu alayım da ben he. Ondan sonra ölürsem öleyim.
Güzel anlaşma.
Vurma vurma. <laughs>
Aha. <laughs>
Burada Zinza oynayan ağlayan arkadaşıma sesleniyorum.
Aa.
Çok konuşuyorsun.
Aa nasıl çarpmadı o, siktir git.
<laughs> Hayır.
Oğlum oraya mı gireyim ya?
Niye girdin oğlum oraya?
Oh.
Ben geliyorum.
Siktir git.
Randuin mi alayım?
Evet.
Randuin alayım.
Ya ben neye küçülüyorum ama diyeceğim de gerizekalıdan da B'ye bastım ha.
Ya şimdi bir dakika. Bir dakika. Ben şimdi daha demin vurmuyor muydum?
Hasan öldün Hasan.
Hasan 2 saat kesemiyorlar, kendileri ölüyorlar amına.
Ya şu ultiyi atma kardeşim, atma şunu ya.
<laughs> Bir can bıraktım lan hepsini.
Oh. Oğlum ne oluyor?
Yat aşağı dedemin kızı.
Hayır.
Bizimkiler
Öldük.
Yok lan 13 saniye var, kazandık.
Arkadaşlar biz oyunu bitirmiyoruz. Duruma eşitliyoruz şu an. Yanlış anlaşılmasın.
Neyse canlarını azalttım bak kesin diye.
şunu kırın.
Peki bir şey sorabilir miyim? İbo'nun takımdaki işlevi ne?
Vurmayın, vurmayın.
Uzak dur.
Hah şimdi vurun. Abi çiviliyor ölüyorum.
Mal sanki adam şeyi vurmuyor, çivilisi vurmuyor sanki ha.
Neyse en azından daha az vuruyor. Eren dur.
Ne oldu? Eren siktir git buradan hadi.
Ah be.
Runa'dan öldün değil mi lan?
Hayır Runa'nı ölüyorum ya.
<laughs> Ya kendi kendime öldüm.
Sen ölüyorsun ama şu an.
Kaçmayın ulan. Kaçmayın lan.
Dojla
Kardeş.
Yiğit'in takımda bir işlevi yok.
sabırmayı kaçın.
<laughs> Fulcan geri döndü öldü amına koyayım.
Lan
Ya bu ultiyi basarım ben. <laughs> Satayım ya.
Ya Mehmet hakikaten ultiyi basıp.
Bir şey diyeceğim, biz nasıl kazandık? İtem mi aldınız? Ne yaptınız? <laughs> Niye vurmaya başladınız?
ben botu sattım.
Mert ayrıldı, 2 ve 3 gelir size, bekleyin bir adam. 20 saniye.
Tamam kanka aynen. Hasan gel 1v1 lan. Ne oldu? Kurtaramazlar bu sefer.
Allah! Yiğit sinirlenmiş.
Ya Mehmet siktir git amına siktim.